Ben bir hayaletim. <laughs> Derin bu suyun içine ne attın? Uyku ilacı mı attın? Galiba bana bir şeyler oluyor. Aa.
Oy.
Hasan işe geç kaldın.
Oraya saat 9:30.
Ben mutfakta bir iş yaparken biri elimin ayağımın altında dolaşıp ve sürekli bir şeyler dağıtırsa...
Güler Hanımcığım, bugün misafirlerinize ne hazırlıyorsunuz acaba?
Burhan salatası, Akdeniz yeşillikleri, ondan sonra çeri domates, avokado bahsettiğim gibi, zeytin ezmesi, soslu yalnız.
Ayşe Hanım sizin hakkınızda demiş ki...
O Aslı denen kadın ne iş yapar ya? Sana soruyorum. Giyinip kuşanıyor, makyajını yapıyor, bilmem ne yapıyor. Meşhur olmaya mı gelmiş bu?
Kalem bana kalem.
Ben derin saçlarını hep Hindistan ceviziyle tatlı badem yağını karıştırıp sürüyordum saçlarını.
Tabii.
Pirinç yufkası dediğin senin bu mu Derin?
Evet.
Bu bir... Lavaş.
Şöyle yap, böyle yapıyorlar.
Buyurun efendim paketiniz. Afiyet olsun, yine bekleriz.
Teşekkürler.
Rica ederiz. Müşteri gitti ki.
Artık paket paket.
Gitti, müşteri gitti. Müşteri gitti.
Artık oturur kendiniz yersiniz onu.
Müşteri gitti. Vallahi müşteri gitti. Müşteri gitti kız.
Müşteri. Bıcı bıcı yapalım. Derinle mis gibi kok.
Derse devam.
Aloe vera.
Alo vera.
Ay, şimdi ağzımdan kötü bir şey çıkıyor. Ankara!
Alo.
Ardahan!
Duyamıyorum.
Kullan diyelim mi? Çok seviyor ya. Diyelim mi demeyelim mi? Kaplumbağa. <laughs> Kaplumbağa diyelim mi?
Paten.
Badana.
Paten.
Bandana.
Paten.
Bak.
Bandana kadar uzun bir şey mi söylüyorum ben?
Paten. Paten.
Baton.
Baton ne ya?
Müzik çok güzel. Bir dakika geliyor.
Mo. Mo.
Ne?
Starbucks.
Öküz mü? Nasıl? Bunu birlikte takmamız gerekiyor Hasan.
Bakın arkadaşlar çok güzel oldu.
Tamam.
İnanmıyorum, közde kahve de yapıyorlar burada. Közde mi yapıyorsunuz?
Ayıp arkadaşım.
Bak canıma sıkarsan şaka gerçeğe çeviririm.
Nasıl yani?
Duydun mu beni?
Uğurluyumdur. Hızlı giden atın.
Tekmesiz ne oldu?
<laughs> 6 Ankara.
Ben anlatıyorum. Bir yandan Sümeyye sayıları okuyor.
Ya bende var. 6'yı ben koyacağım.
Ya ben koyacağım.
Ben 6 Ankara ben koyacağım.
Evet.
Bir daha benimle aynı numaraların olduğu kartı alma. Koca bir sene geçti. Neler değişti neler. Aşkıyla, sevgiyle, nefretiyle hatırlayacağım bu yılı.
Ben.
Derin dur, kıpırdama.
Yani kadın ölmeden bu ırmaktan geçmiş.
Neden biliyor musun?
Neden? Nasıl geçebilmiş yani bu kadın timsahlarla dolu gölden?
Ben söylüyorum.
Sıramı.
Allah korumuş. Soğanlıysa ben yerim.
Hayır, öyle bir soğan tadı gelmiyor. Bunu ye.
Soğan mı?
Çok güzel. Neden ben benzinsiz çocuğa benzin aldım? Biz ne yapıyoruz birbirimize?
Peki doğdu. Yönetici.
Hayır. Hayır. Şirket. Evet. Hadi başlıyoruz Erol abi. Hazır mısın? Hazır mısın?
Güveniyorum sana.
Hazır mısın?
Avrupa Birliği'nde bir başkent. Bursa.
Niye 34 mumu alıyorsunuz? Niye 24 almadınız? Ben belki 24 hissediyorum kendimi. Size bir şey anlatayım mı? Biz anneannemle mutfaktaydık. Mutfağın kapısı açıktı, balkon kapısı da açıktı. Siz koşarak balkona çıktı.
Hadi.
Sen burada kal. Ben de kapıyı bastım zannettim. Kapı basılmamış. Siz aradan geçtik. Bir uçtu balkona.
Anam döküldü.
İnanmıyorum ya.
Jingle bell.
Abla değil.
Allah seni cantar.
Bakalım mı anneciğim sana bebek gibi? Çok seviyorum seni siz. Çok seviyorum.
Babası yılan, her sözü yalan. Ben Niko.
Pencerelerimizi de silelim. Yani camları değil de kenarlarını silelim en azından.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Siz 7 gün içiyorsunuz, ben 15 gün. Ha ha ha.
Açalım bakalım.
Açalım bakalım. Merhaba arkadaşlar, bu hala taş. Ben
Analık online arkadaşlar. Analık online 7/24. Gelemem diyorum. Öf öf. Astrolistler en son çıkarmış arkadaşlar. Ben şey olacağım ya, vejetaryen olmaya karar verdim. Abla bir gün Amsterdam'a gelin. Anca dama gelebilir. <laughs> Bence güzel espriydi ya, gülsene.
Bir matematik sorusu.
Espri yapmaya çalıştı işte.
Jingle bells.
Hasan, bana Ikea'ya komple satın alabilir misin?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what